Hepinize merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz.
Evet.
Hadi belirleyelim kim ebe?
Taş kağıt makas. Var mısınız? Taş kağıt makas. Kırdık Ecrin. Sen ebesin.
Ecrin ebe.
Dur biz yapalım, kim kazanır?
Ecrin ebe Ecrin.
Ama tek kişi farklı yaptığı için ebe belli oldu.
Ama anne olsun. Anne olsun.
Tamam, normal bir yapalım seninle.
Sıralama işte bir.
Tamam hadi yapın bak.
Sıralama yok ablacığım. Ecrin'i kim bulursa bundan sonra.
Heh.
İlk taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben kazandım.
Aa.
Mustafa ebe o zaman. Bu istedi.
Yok.
Mustafa istedi.
Hayır.
Mustafa ebe. Hadi başlıyoruz.
Hadi bir. otuza kadar sayarım.
Tamam yavaş yavaş. Ben buraya geldiğimde tamam dediğimde aç, tamam mı?
Otuz olsun.
Tamam hadi otuza kadar.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Saklanın.
Önüm, arkam, sağım, solum, sol, saklan, ene, beş, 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 beş.
Sence neredeler Ecrin?
Şey parmaklarından duydum. Ya şuradalar ya şurada.
Ses mi geldi? Şaşırdılar. Nereye gideceklerini bilemediler ki.
Yok, burada değil.
Bir ses ge- Mustafa niye çıktın?
Mustafa be! Ya!
Mustafa kendini yere atmak yok. Neden söylüyorsun Mustafa? Bir daha kendini yere atarsan sen ebe olacaksın. Mustafa bayıldı. Neredeler? Ben orayı çekemedim. Mustafa'yı çekeceğim diye sizi çekemedim.
Sobe.
Ya Ya korkma.
Korktu mu? Şimdi Mustafa ebe.
Hadi Mustafa.
Hadi bakalım.
Mustafa atlıyor anne. yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, nokta, nokta, nokta.
Yavaş yavaş. Bitti. Acaba ablalar nerede? Oraya gidiyorsun. Bakalım. Mustafa sakın kamerayı düşürttürme bana koşacağım diye.
Sobe.
Aa, ilk aklına duş kabinin üstü mü, içi mi geldi Mustafa? Ne yapıyorsun Mustafa? Bir yere arasana.
Her yere koşuyor. Mustafa.
Ya, ya takip edemiyorum seni Mustafa. Ben burada bekliyorum o zaman.
Mustafa her zamanki gibi.
Aa, buldu. Yavaş anneciğim kaydın. Ecrin bulundun.
Ecrin.
Ama Ecrin ebe.
Ay bir saniye sayma. Arkadaşlar bakın zıplayınca zaten ben böyle geliyorum.
Ya öyle mi?
Evet.
Şurayı açalım da.
Girmek isteyen açar oraya. Boş ver Ecrin gel. Mustafa.
Anne burayı örtmeyin, belli olur giren çıkan kişi.
Tamam şimdi Ecrin ebe.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, solum, saklanmalı, sol, sol, sol.
Neredeler? Mustafa sakın çıkma. Acaba neredeler? Bir yere git artık, karar ver.
Yok.
<laughs> Ne yapıyorsun Ecrin? Takip edemiyorum. Çok hızlı hareket ediyorsunuz.
Mustafa aynadan görünüyor.
Aa.
Sobe.
Aa.
Sobe.
Anne ya, anne ya.
Sobe. yirmi dokuz.
Mustafa eve zaten.
Bekle bekle.
Bir dakika. Mustafa.
yirmi altı.
Hiç görmedin mi orada kendini?
Nerede görünüyor?
Yok. yirmi dört.
Aynadan görünüyordu. Tamam hadi.
otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bitti. Yavaş yavaş. Şimdi görevimize başlıyoruz. Mustafa ne yapıyor Mustafa? Düşeceksin Mustafa, yapma öyle annem. Ecrin çık Ecrin. Ecrin çık. Ecrin çık.
Sobe! Ya ne yapıyor ya?
Mustafa öyle kaymak yok dedim sana. Düşecektiniz ikiniz de. Bilmiyorum, Ecrin söbeledi şimdi.
Sobele!
Ad Ada söbelersen eğer Mustafa ebe olacak yine.
Mustafa ebe olsun. Bekle. Anne söylemesin.
Nerede? Hayır söylemek yok zaten. Güzel ararsan bulursun.
Nerede olduğunu bilmiyorum ki ben.
Güzel ararsan bulursun. Bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
Mustafa karar ver, hangi odaya gireceksin? Vazgeçti.
Burada neredeyse sakın çıkma.
Ecrin sence bulabilecek mi? Korktu.
Sen ebesin.
Korktum.
Tamam hadi şimdi aday be.
Tamam, gel.
Geçiyoruz. Mustafa korktun mu?
Geliyorum. Çıkmam imkanı yok yani oradan. Hadi bir, iki.
İyi kapat gözünü.
Ben çocuk odasında sandım seni.
Tamam kapat. Ece ben sana söylemedim kapat diye.
Anne iyi kapatsın. Görüyor.
Kapatıyor zaten anneciğim.
Allah Allah. Bir, iki, üç, dört,
Ecrin bir yer bulamadı.
yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi. Önüm, arkam, sağım, solum, söyle, saklama, yeri, söyle, söyle, söyle.
Neredeler acaba?
Eee Mustafa görünüyorsun duş kabinin içinde tabii.
Gel anneciğim gel. Kapat orayı geri.
Hayır hayır söylemek yok.
Mustafa geri kapat duş kabinimizi.
Kapattım kapattım.
Bak Ecrin.
Mustafa duş kabinin içine girilir mi? Camından dışarı görünüyor zaten.
Görünüyor. Ecrin de sobeledi ben.
Oluyor dışı.
<laughs>
yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi,
Dur bir saniye bir düşünelim bir saniye.
yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, otuz altı diyesim geliyor ya.
Nereye saklanacaksınız?
Yer bitti sanki.
Yer de bitti. Bu son tur olsun o zaman.
Kaç daha oynarız herhalde bakalım. Tamam tamam.
bir, üç, beş, sekiz, on üç,
Mustafa nasıl sayıyorsun öyle?
on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz.
Mustafa. Bekleye bekleye saydın.
Hiç ses duymadım valla.
Ben de duymadım ya. Evin evin içinde kısıtlı olduğu için fazla güzel saklanacak yerler yok maalesef. Ecrin nerede acaba?
Oh bak.
Mustafa ne yapıyorsun sen?
Ayağım kaydı.
Kalk.
Ayağın kaymadı. Sen bilerek yatıyorsun.
Anne şurada ayağım kaydı, onun dengesine düştüm.
Bu sefer ben de bilmiyorum.
Koltuğun sesini duydu hemen.
Unut.
Koltuğun sesini duydu.
Unuttum.
Duymasaydı.
Ecrin nereye girdiğini unuttum.
Bakalım. Mustafa beni düşürecek diye korkuyorum.
Bu nereye girdi ya?
Bu sefer ben de unuttum nereye girdiğini.
Aa, o kadar mı iyi bir yere saklandı yani?
Ya şimdi
Ecrin neredeysen sakın çıkma.
Mustafa bayağı zorlandı.
Neredeysen sakın çıkma Ecrin. Halılar toplanmış, takılıp düşersiniz.
bir saniye.
Ses mi dinliyorsun? Belki bulursun Mustafa.
Belki yarın, belki yarından da yakın. Hadi.
Basın yere.
Belki bulursun.
Gerçekten bilmiyor musun?
Unuttum nereye girdiğini. Kamerayı tuttum ama hayır.
Tuvalete falan girmedi değil mi?
Hayır, lavaboya yasak. Evet, zaten düşmesin.
Çekilin ya önümden.
Aslında saklanırken tuttum kamerayı ama unuttum ne tarafa kaçtığını.
Bayağı iyi bir yer herhalde.
Aramıyor ki. Sadece odalara girip girip çıkıyor. Arasa bulur.
Kanepenin içine
Hayır, o kadar.
Yok artık Mustafa.
Benim kanepe çıtırtımı duydun, Ecrin'i duymadın mı yani?
pes.
Bir bak bakalım. Sobelensen de bir bak, güzelce ara bakalım.
Her yere bak bakalım.
Eylül abla duyuyorsan çıkma, bulayım ben seni.
Bulacaksın zaten. Ecrin neredesin?
Gerçekten yok.
Bu oda tamam.
Bence çok göz önünde bir yerde ama bulamıyoruz.
Neredesin Ecrin? Ada yaptı tıkırtıyı.
Ben yaptım.
Aa, yok gerçekten yok.
Bu oda da tamam.
Nereye gitti?
Gerçekten yok.
Tamam, banyoda tamam. Bu kız nereye girdi? İçeride tamam.
Hadi bakalım.
Ha nerede bu? Anne ben çocuk odasına tekrar bakacağım da. Neyse. Kontrollerden emin olalım.
Nerede bu?
Yok ben
Ecrin neredeysen sakın çıkma.
Anne bir şey diyeyim mi?
Aa, neredesin?
O gördü, o söyledi. Niye söylüyorsunuz ya?
Söyle.
Zaten aday be bilemedi ki. Bir saat oldu, bulamayacaktı zaten.
Olsun ama söylemeyecekti. Ya gidin oyun bozanlık yapıyorsunuz, sonra oynuyorsunuz oyun ya.
Ecrin, Ecrin'i bulamadı zaten.
Oynamayalım o zaman.
Bulamadı saydık Ecrin'i. Zaten çok aradın, bulamadın Ecrin'i.
Hadi.
Ada da saysın, bu son, tamam mı?
Tamam. Bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hadi.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Bu sefer gördüm nereye girdiklerini. Bu sefer gördüm.
Biz yokuz.
Ama söylemeyeceğim.
Ece. <laughs> Lütfen şurayı bir çek. Lütfen.
Ecrin nereye yattın öyle?
Ece hiç görünmüyorsun. Sonra. Ay çok. Bir dolap tıkırtısı geldi. Bunun...
Yok, Ecrin'in şeyi değdi.
Tam eminim. Bir dolap tıkırtısı geldi.
Kolu değdi.
Ama girebileceği dolap şurası var.
Aa, dolaba yasak.
Dolaplar yok yok yok, dolaplar yasak.
Emin miyiz?
Dolaba girmek yasak, evet.
Girmedim ya.
Hayır, girmedi. Yasak.
Aşkım gel.
Cici kuş.
Mustafa aynı yere girmez.
Ama olsun, yine de buldum.
Tamam.
Cici kuş beni bulamadı.
Hadi bakalım veda edelim. Saklambaçımız buraya kadardı.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı.
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın.
Abone ve bildirim açmayı unutmayın.